Almila, Zeynep, gördün mü nerede bunlar?
Görmedim.
Aa, neredeler? Neredeler acaba ya? Bir arayayım şunları ben. Tıkırtılar geliyor ama. Allah Allah. Ay buradan bir ses geliyor sanki. Açık burası da biraz. Aa, burada bir şey var gibi sanki. Aa, aman tanrım, dayısı da buradaymış. Allah'ım. Ah, ah, kızım da buradaymış.
Kim bu? Aa. Dolap fareleri.
Dayısı da buradaymış.
Oğuzhan abi.
Almila da buradaymış.
Fındık ayak.
Fındık ayak. Ne yapıyorsunuz dolabın içinde? Ah, Oğuzhan da buradaymış.
Saklanıyoruz.
Burası çocuk odası.
Ne yapıyorsun teyzem?
Oğuzhan abla, Oğuzhan abi bak kim geldi.
Hayırdır? Ha?
Oğuzhan abla.
Oğuzhan abla mı?
<laughs>
Karıştı atla.
Hayır, sen Oğuzhan abla demiştin onun adını.
Zeynep parmağın nereye gitti?
Oğuzhan abi.
Nereye gitti parmağın? Parmağı gitmiş Zeynep'in.
Oğuzhan abi. Ne yapıyorsunuz burada?
Zeynep'in parmağı gitmiş. Ha, 4 tane parmağı gitmiş.
Aa, yok mu olmuş?
Bir tanesi yalnız kalmış. Öyle diyor.
Aa, yalnız mı kaldı?
Hayır.
Ha, yalnız
Aa, şaka.
Gökkuşağı Ruby Ruby.
parmağımı öp diyor.
Gökkuşağı Ruby Ruby.
Öpeyim.
Gökkuşağı
Sen dans edecek misin?
Bugün çünkü onlar o filmi seyrettiler değil
Ruby Ruby.
Edeceğim lan.
mi Almila?
Edeceğim dans
Gökkuşağı
Bugün o filmi
yapsa.
Ruby Ruby.
seyrettin değil mi?
Lan dayıya vurulur mu?
Gökkuşağı Ruby Ruby.
Öp çabuk.
Isırma kızım dayını.
Nasıl öptün lan öyle?
<laughs>
Allah'ım yarabbim, nasıl öpmek o?
Bunlar severken boğan cinsinden.
Ha? Ya düzgün öp.
Hadi kızlar artık, hadi dayına iyi geceler deyin ve yatağa hadi.
Allah gidiyor. Allah.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Haydi. Almila hadi halacığım in aşağı.
İyi geceler.
Tamam o zaman, tamam. İyi geceler. Tamam. Çocukları dolabın içine kapattım. Kapıyı da kapattım arkadaşlar.
Kitle kapıyı.
Evet, kapıyı da kilitledim. Evet, çığlık seslerini duyuyorsunuz. Evet, evet, açmıyorum, açmıyorum.
Bu kapı kilitlenmiyor.
Kapıyı kilitledim. Kilitledim kapıyı.
Kilitlenmiyor bak. Ali var.
Hadi yine kıyamadım.
Anne bu arada kanalıma abone olmayı veya tuşuna basmayı unutmayın.
Kıyamadım. Evet Almila'cığım.
Benim kanalıma da olur musun?
Evet Almila Başar.
Almila Zeynep Başar.
Zeynep Akman.
Yastık savaşı.
Kızların gece oyunu.
Allah.
Yatmadan önceki yatak sevdaları.
Wow, evet.
Dolap. Wow, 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 wow.
Annem saçını güzellik yapıyordu gece yatmadan önce.
Evet, bu da gelinimiz Gizem. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Gelin, gelin, ah güzelim, gelinim, gelinim, gelinim.
Gece gece aynaya mı bakıyorsun? <laughs> Zeynep'ciğim hadi artık iner misiniz?
Hayır, hayır, biz burada yatacağız.
Hadi, hadi anneciğim. E tamam o zaman. O zaman ben kapatıyorum ve sonsuza kadar hiç açmıyorum.
Like atmayı unutmayın.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Beğen tuşuna basmayı unutmayın kardeşler.
Güzel, saat 12 ama.
Öyle şunlar, şunlar, şunlar.
İyi geceler. Evet arkadaşlar, bunları buraya kapattım. İyi geceler.
İyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler. Bye bye, like atmayı unutmayın.
<laughs> Kızlar lütfen hadi. Hadi artık yatağımıza.
Hayır.
Almila'cığım hadi alacığım. Hadi anneciğim.
Şurup içmedik.
Tamam ben getireceğim size. Hadi aşkım. Zeynep'im hadi bebeğim.
Anne Osman abi bana böyle bir şey yapma.
Anneciğim. Hadi.
Konuşma Osman abi.
Hadi güzel kızım.
Osman
Haydi, haydi, hadi yatağa, yatağa, yatağa. Nereye gidiyorlar yatağa?
La oğlum ne oluyor bu evde?
Zeynep, Zeynep yatağa dedim.
Anne tamam ama Oğuzhan abimle konuşacağız. Önemli şeylerimizi konuşacağız. Sizi alamayız maalesef arkadaşlar.
Tamam o zaman size iyi geceler diyoruz. Hadi bakalım iyi geceler deyin o zaman. Almila iyi geceler halacığım.
İyi geceler ko.
Hadi iyi geceler arkadaşlar, iyi geceler, görüşürüz.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bunu at, at.